Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve güzel bir gün geçiriyordur. Böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar güncel bir açılım yapacağım sizler için. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklınızdaki kişi tam da şu anda size karşı hangi duyguda, hangi düşüncede diyeceğiz. Bakalım ne gibi yanıtlar gelecek. İnşallah faydalı bir açılım olsun arkadaşlarım. Sizler de beğeni yapmayı, yorum yazmayı ve tabii abone olmayı unutmuyorsunuz. Bu şekilde tüm niyet ve enerjilere dahil olabilirsiniz. Peki şimdi öncelikle aklınızdaki kişinin enerjisi, sizin enerjiniz ve ortak enerjiye bakarak başlayalım diyorum. Evet, aklınızdaki kişi Şiron enerjisinde çıktı arkadaşlar. Psikolojik zorluklar yaşıyor olabilir. Kendini ruhsal olarak yaralı hissediyor. Fakat yara aldığı yerden edindiği tecrübelerle başkalarına yol gösteriyor gibi. Sizde Vega çıktı. Oldukça çekici olabilirsiniz bu dönem, hiç olmadığı kadar. Bir taraftan sevimlilik var, bir taraftan maddi çekim gücünüz var. Maddi açıdan şanslı bir döneme girmiş olabilirsiniz. Daha çok hayatın keyfini çıkaracağım. Çok fazla sınandım. Artık bağımlılıklar beni bıraksın ya da ben bağımlılık çalıştırmayacağım dediğiniz, böyle daha normale döndüğünüz, normal yaşamaya çalıştığınız, daha çok hayatın e, keyfinin peşinde olduğunuz e, bir durumdasınız. Bağımlılık yaşadığınız takdirde elinizde olan güzel şeyleri de yitireceğinizi düşündüğünüz bir e, anda olabilirsiniz. Ortak enerjide Lilith çıktı. Lilith bilinçaltındaki korkuları ifade eder. Her iki tarafta da bilinçaltına bastırılmış bir takım korkular demek ki var. Gizli arzular var. Bir takım karanlık yanlarınızla mücadele etmeye çalışıyor olabilir her iki tarafta. Ve gizli arzularınız var ve arkadaşlar intikam duygusu içinde de olabilirsiniz. Ama bu kendi içinizde yaşadığınız, bastırdığınız bir intikam duygusu gibi gözüküyor. Ortak enerjide de bunlar vardı. Peki aklınızdaki kişi şu anda nasıl bir durumda? Bir bakalım. Nasıl bir durumda? Evet, bulunduğu yeri terk etmiş ya da terk etme niyetine gelmiş olabilir bu kişi. Ya da böyle bir şey yaptıysa bunun vermiş olduğu bir suçluluk var arkadaşlar. Belki ailesinin yanından ayrıldı, belki sizin yanınızdan ayrıldı. Ee, şu anda bundan pişmanım diyor. Ee, verdiği bu kararın negatif yönleriyle yüzleştiğini söylüyor. Yani bir suçluluk durumu söz konusu. Ee, bunun dışında bir koşulsuz sevgi var kişinin içinde. Aslında bu koşulsuz sevgiyi etrafındaki insanlara iletmek, hissettirmek istediğini söylüyor ki bakın yolculuğu da burada verdi. Büyük ihtimalle bu kişi başka bir yere gitti bağımsızlığının uğruna.
e, ya da bir şeyleri geride bırakarak bundan çok pişman olduğunu söylüyor. Hatta bir kısmı tekrar bir yolculukla eski bulunduğu yere, eski mekanına, eski şehrine dönmek istiyor olabilir ya da kısa bir gezi şeklinde de düşünüyor olabilir arkadaşlar. Ki zaten bakın burada dönüşü de verdi. Aslında hiç bu kartı görmemiştim. Böyle bir dönüş niyeti var. Çünkü bulunduğum yerde mutlu değilim. Bulunduğum yerdeki koşullar beni beslemiyor. Bulunduğum, e, yer, e, belki bana sabır göstermiyor. Yani yaşam dinamiklerim burada temelden değişti. O yüzden de mutlu değilim. Dönüş istiyorum dediği bir durumu söz konusu. Bunun dışında bu kişi, e, biraz böyle başkalarına hizmet etme, e, niyetinde böyle bir tutku var. Ruhen, bedenen, e, ya da farklı alanlarda insanları, e, şifacı yönüyle, ki böyle bir yönü olduğu çıktı burada, e, iyi gelmek istiyor. Hizmet etme tutkusu var aslında. Ve tabii ki kendi içindeki acıyı da şifaya dönüştürmeye, e, niyetleniyor. E, ve yardıma ihtiyacı olan kişilere de bu manada yardım ediyor olabilir, e, arkadaşlar. Ve bir öğrencilik kartımız çıktı burada. Bu kişi kendini bilgiye adayan biri olabilir. Yaşam boyu kendini öğrenmeye açan, araştırmaya açan, e, biri olabilir. Hala bir yerde bir öğrenciliği devam ediyor olabilir ya da bir işi, bir, e, e, ilgi alanını yeni yeni öğrenmeye çalışan biri olabilir. E, tabii ki diğer alanlarda da, e, bir toyluk söz konusu olabilir kişide. Ve bu kişi, e, gölge nitelik olarak yıkıcı bilginin peşindeki kibir, e, dedi bize. Biraz kibirli biri olabilir. Yani öğrendikçe, kendini aştıkça, çıtasını yükselttikçe etrafındaki insanları beğenmeyen kibirli biri olabilir. Ve aynı zamanda bir gölge yan olarak da bilgiyi eyleme dökme isteksizliği var bu kişide. Yani belki de bir şeyin doğru olduğunu bilen ama bunu eyleme dönüştürmekte ya da işte hatasını telafi etmekte zorlanan, e, bu konuda isteksiz olan biri var. Spesifik olarak burada yalan konularını verdi. Bu kişi size ya da etrafındaki insanlara bu tarz yalanlar söylediyse aslında bunların son derece farkında, yanlış yaptığının farkında ama kibirden, e, ya da işte bir şeyleri eyleme dökmek, e, zor geldiğinden bunu yapmadığını <clears throat> söylüyor arkadaşlar. Ve bunun dışında da, e, bu kişi aslında olumlu nitelik olarak sağlıklı romantizmin doğasını anlamak, e, istediğini söylüyor ama, e, belki de bugüne kadar böyle bir romantizm yaşamadığı için bu manada kendine güvenmediğini söylüyor arkadaşlar. Ve, e, sağlıklı bir ilişki, sağlıklı bir romantizm yaşamak istiyorum. Belki de bunun doğasını anlamak istiyorum. E, yani öğrenmek istiyorum diyor. Bakın burada toyluk enerjisi zaten çıkmıştı. Dolayısıyla bu kişi büyük ihtimalle sağlıklı bir ilişki nasıl yaşanır, sağlıklı bir romantizm nasıl yaşanır bunları bilmeyen biri olabilir. E, dolayısıyla bunu anlamak, bunu öğrenmek istiyorum diyor. Bu manada kendine güvenmek istediğini söylüyor arkadaşlar. Ama yine de, e, gölge nitelik olarak E, romantizme kendini açmak istese de yine de karşı taraftan büyük adımlar bekleyen biri gibi gözüküyor. Ve aynı zamanda da e, romantik yanılsamalarla başa çıkmak isteyen, geçmişten e, bu tarz yaralar almış birinden de bahsediyor olabiliriz. Evet, bu şekilde geldi kendi durumu. Peki sizinle ilgili durumlara bir bakalım arkadaşlar. Neler çıkacak? Evet, şuradan da alalım. Evet, sizinle iletişime geçme konusunda bir tedirginlik hissediyor arkadaşlar. Duygularda öncelikle bunu verdi. E, iletişime geçmek istiyorum. Aslında onunla konuştuğumda gerçekten kendimi iyi hissediyorum. Dengeye geliyorum. Bana iyi gelen bir yönü var. E, fakat e, bir yandan da korkuyorum diyor. Ya da bir yandan da e, tedbir almak zorunda hissediyor kendini arkadaşlar. Ya da iletişime geçme niyeti var. Belki de bunu yapacak. E, ama e, bu iletişime geçtiği anda böyle kendini savunarak, e, korku içinde ya da güçlü görü-, gözükmeliyim, güçlü görünen adımlar, konuşmalar yapmalıyım diyebilir. Yani, e, bir kısmı hiç adım atmayacak olabilir tedirginliklerinden do-, dolayı, e, kendisine bu iletişimin iyi geldiğini bildiği halde. Bir kısmı bu iletişime geçebilir ama çok böyle, e, belki ukalaca, belki size çok aşırı, e, özgüvenli gözükerek, güçlü gözün, görüke, e, gözükerek bu iletişimi gerçekleştirebilir. Çünkü bu kişinin özünde aslında önlem almak, kendini savunmak gibi bir takım planlar var. Korku ve tedirginliği çok fazla ve bu yüzden de bu tarz bir düşünüş içinde diyebilirim arkadaşlar. Bu kişi, e, bir yandan da, e, sizin ona sunabileceklerinizle ilgili aslında, e, büyük bir, e, niyet içinde, büyük bir istek içinde. Burada sizi bir tılsım kraliçesi olarak görüyor. Aslında sizin ona karşı çok cömert oluşunuzdan bahsediyor. Bu cömertlik hem maddi anlamda olabilir, hem sevecenlik anlamında, hem anlayışlı olma yönünde olabilir. Bu yüzden aslında sizin bu kişiye sunabileceğiniz şeyler çok fazla. Ve bu yüzden de şunu söylüyor, diyor ki bu kapıları açabilmek için sabırlı olmam gerektiğinin farkındayım. Ya da hiçbir konuda aşırı davranmamam gerektiğinin farkındayım. Ama ben bazen çok alevlenebiliyorum. Bazen sınırı çok fazla aşabiliyorum. Ee, çok stratejiyle gidebiliyorum. Bunun farkındayım.
Ama burada yapmam gereken ona karşı çok daha soğukkanlı, çok daha sabırlı davranmam. Bu şekilde olduğu takdirde sizden çok daha fazlasını alabileceğini düşünüyor arkadaşlar. Ee, ve belki de bir ortak dünya oluşturabileceğinizi söylüyor e, diyebilirim. Ve bu kişi kendini güvende hissetmek istediğini söylüyor arkadaşlar. Maalesef ki güven kıran durumlar çok fazla olmuş ve şu an bu geldiği noktada sizden bu güveni almayı çok istediğini söylüyor. Evet, aramızdaki en büyük engel aslında güvende hissetmek oldu. Tabii ki bunun dışında farklı şeyler de vardı. Yükümlülükler, sorumluluklar, mücadele etmek, belki vakit ayırmak ama güven konusunu burada çok veriyor. Ve bu güvende hissetme durumu olduğu sürece aslında e, engellere rağmen her şeyi halledebilirim diyor. Yani bu kişi için güven duygusu ve sizin bunu ona hissettirmeniz e, gerçekten şart olmuş gibi gözüküyor. Tabii tam tersi kendisi hissettirme e, niyetinde olabilir ya da bunu yapmalıyım diyor da olabilir. Ve e, bu kişi tüm aşkınıza rağmen bir bitiş yaşadığınızı söylüyor. Bir sona geldiğinizi söylüyor arkadaşlar. Maalesef ki e, aranızdaki bir takım sabitli, sabit durumlardan olabilir, bir takım inatlardan olabilir ya da burada hissettiğimiz, e, söylediğimiz güven durumlarından olabilir. Bir son yaşadık ama ben tekrar onunla bir araya gel- gelmek istiyorum. Çünkü en çok uyumlandığım insan o oldu diyor arkadaşlar. Ki bundan dolayı da bir iletişime geçme niyeti var. Sadece burada bir korku var. Acaba başarısız olabilir miyiz şeklinde. Bundan dolayı kendini geride tutuyor. Ama kuvvetle muhtemel bu iletişim e, gerçekleşecek gibi gözüküyor arkadaşlar. E, çünkü diyor ki beni onun kadar anlayan biri yok. Yani her ne kadar sona gelsek de ya da tamamıyla bitsek de duygular var. Bir ölçüde kendimi ona bağımlı hissediyorum. Kendimi ondan e, alamıyorum. Ve yüz yüze gelme niyetim de var diyor. Burada sizinle ilgili aslında bu insan e, bitişe gitmektense, tamamen bitirmektense bir kısmınız için ileriye dönük şeyler de düşünüyor arkadaşlar. Çünkü en fazla uyum yakaladığım insan ya da en fazla bana uyumlanan ya da en fazla benim e, kahrımı, tasamı çeken kişi, benim zor kişiliğime e, dayanan kişi diyor sizin için. Bu manada e, bu uyumun kendisi için çok kıymetli olduğunu söylüyor ve tabii ki duygular da var. Bu manada bitirmek istemediğini söylüyor. Her ne kadar sona gitseniz de. Ya da bir kısmınız tamamen bitmiş olabilir ama burada tekrar bir araya gelmek e, ve sizinle yeni kararlar, e, yeni kararlar almak niyetinde olduğunu söylüyor. Ve bu kişi ailevi konulardan dolayı bir huzursuzluk içinde arkadaşlar. Aranızda ailevi problemler olabilir. Yani ailenin istemediği bir ilişki ya da ailenin öğrendiği zaman yadırgayacağı bir ilişki olabilir. Ee, ya da mevcut zaten bir huzursuzluğunuz olabilir. Biraz bundan bahsetti. Bu manada da e, yeni kararlar almak istiyor. Yani bu manada da size güvenmek istiyor anladığım kadarıyla. Yani bu huzursuzluğu ortadan kaldırabilmek için gereken desteği ona vermeniz olabilir. E, ortak paydada buluşmak için yine destek, çözüm sunuyor olmanız olabilir. E, çünkü bu kişinin kendi, e, ailesi de gerçekten çok ön planda. E, dolayısıyla ailevi bir huzursuzluk istemiyorum ya da var olan bu, bu huzursuzluğu bir şekilde telafi etmek istiyorum. Çünkü benim de niyetim senin de bu aileye gelmen, senin de, e, benimle birlikte olman. E, çünkü senin yanındayken aile sıcaklığı hissediyorum diyor. Ya da sizinle gerçekten bir aile, bir yuva kurmak istiyor olabilir. Aileye kabul ettirmek, ailenin içine karıştırmak olabilir sizi. Ailenin içine almak olabilir. E, o yüzden bu durum onun gerçekten kafasını çok fazla kurcalıyor diyebilirim arkadaşlar. Evet. Peki, o zaman ne gibi durumlar tezahür edebilir? Buna bir bakalım ilerleyen dönemlerde. Bu kişiyle nasıl bir ilişkiniz olabilir arkadaşlar? Buna bir bakalım. Potansiyeliniz ne olabilir? Hmm, evet, çok net çıktı. Şimdi bu kişi arkadaşlar biraz, e, sıkılgan bir yapıya sahip biri olabilir. E, bunu da ilerleyen dönemlerde bir farklılık arayışı olarak önünüze çıkartabilir. Yani bir kısmı için, e, farklı yerlerde, e, birilerini aramak olabileceği gibi. Bir kısmınız için de farklı bir insana ya da farklı bir yere, e, birine gitmek değil de, e, yaşam tarzında yaptığı ya da isteyeceği, yapacağı bir takım değişiklikler sizi rahatsız edebilir, sizi rencide edebilir. Yani işte farklı bir yere taşınmak, sizin istemediğiniz bir şehre gitmek, e, ya da ortak kurduğunuz hayallerin farklı bir, e, yöne doğru kayması. Yani kısacası bu insanın hayatında bir farklılık arayışı ki her anlamda olabilir, biraz evvel söyledim. Sizin için bir sıkıntı yaratabilir. Gerçekten, e, bir gerginlik, bir depresif ruh hali, gözyaşı, üzüntü ve mutsuzluk dolu bir dönem, e, taşıyabilirsiniz. E, ama burada sizin duruşunuzu bozmadığınızı görüyorum arkadaşlar. Yani sizin duruşunuz, güçlü duruşunuz aslında bir şeyleri de dengeye getirecek. Çünkü siz bu insanla tekrar bir dengeye geleceksiniz. Yani tüm farklılık arayışlarına rağmen, e, bir dengeye gelme durumu var. Tekrar bir güce gelme durumu var. Çünkü aklınızdaki kişi aslında bir takım hakikatleri görmüş olacak.
E, dolayısıyla da e, size karşı adil davranmadığını e, ya da işte bir şeylere karar verirken e, sadece kendi e, anlayışına göre değil, sizinle de konuşarak halletmesi gerektiği gibi bir bilince varacak. Dolayısıyla e, bir düzelme, bir güce gelme durumu söz konusu arkadaşlar sizin duruşunuzla birlikte. E, ve e, burada bir sahiplenme durumu var arkadaşlar. Burada bir sahiplenme durumu var. Özellikle geçmişe dayalı bir ilişki ise tekrar bir araya gelme durumu söz konusu gibi gözüküyor. Zaten burada ruhsal bir bağlantı var. Hem kupa altılısı hem kupa ikilisi sizin bu insanla ruh eşi olduğunuzu gösteriyor büyük ihtimalle. Ve gerçeklerden kaçamadığınız bir noktaya geleceksiniz bu manada. Özellikle karşınızdaki insanın bu konuda bir uyanışı, çok daha fazla sizi kaybetmekten korkması ve dört elle sarılması, hatta kıskançlık boyutuna getirmesi gibi bir takım sorunlar da tabii ki ortaya çıkacak gibi gözüküyor. Ama artık bir takım gerçeklerden kaçmadığını, aradaki bağ konusunda uyanacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Çok daha sahip çıkan ve çok daha farkındalıklı ve bizim gerçek bir ruh bağımız var diyerek sizi sahiplendiği bir süreç açığa çıkacak ki bakın zaten aşk ateşi diyor burada. Çok yoğun bir aşka maruz kalabilirsiniz arkadaşlar. Ve bunun için e, bir adım, e, hatta pek çok adım gayret etmek e, ve sonucunda da e, sorunların ortadan kalkması e, gibi bir durum ortaya çıkıyor. Aklınızdaki kişi kendi özel hayatıyla ilgili, yani kendi iş hayatıyla ilgili de e, güzellikler de karşınıza çıkacak gibi. Güzel e, ustalık kazandığı bir iş, uzmanlık kazandığı bir iş, e, ticaret ya da bir iş kurabilir. Ama ne olursa olsun bu konuda sizi e, onore, onore edecek ve aranızdaki e, aşk da aslında artmış olacak. Yani hem madden hem manen bir güçlenme var. Bunu ifade etmeye çalışıyorum. Ve bir başlangıç var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüz yüze bir başlangıç, bir görüşme ve bu görüşmeyle birlikte fırsatları değerlendirmek, yeni seçenekleri düşünmek ya da öncesinde değerlendiremediğiniz fırsatlar varsa bunları değerlendirmek olabilir. Birbirinize yarattığınız hayal kırıklıkları varsa bunlar çok net bir şekilde konuşulacak. Ve bir kısmınız için de çok ütopik şeyler düşünüyorsanız, çok hayalbaz düşünüyorsanız biraz daha bu hayallerden sıyrılıp gerçekçi davranmanız gereken yönleri belirleyerek çok daha realist bir gözle ilişkiyi oturtmaya çalışacaksınız gibi gözüküyor. Burada ileriye dönük planlar var. Mutlu, güvenli ve uyumlu bir ilişki görüyorum burada arkadaşlar. Bunun için güzel bir başlangıç sizleri bekliyor gibi gözüküyor. Evet, inşallah hepiniz için güzel şeyler gerçekleşsin diliyorum en kısa sürede.
Evet, Rumi'den bir cümle aldım. Bir de buradan alacağım. Rumi şöyle söylüyor. Kalpte tezatlık savaş gibidir. Evet, bunu duymanız gerekiyormuş arkadaşlar. Kalpteki tezatlık savaş gibidir. Ve bir tane daha alalım. Evet, şöyle söylüyor. Eskiye geri dönemeyiz. Gemileri de köprülerle birlikte yaktık. Eskiye geri dönemeyiz. Gemileri de köprülerle birlikte yaktık. Evet. Bunu tabii ki kendi durumunuza göre uyarlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu şekilde geldi. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.